Uy, ne oldu be? Bir köylere bakın be. Bir gündür burada oturacağım. Bakabilmemişim köylere ben. Bakın bir dürbünümden ben. Ha, dürbünümden baxın. Ha, baxın buralara biri taşınıp. Aha, orada biri var. Galiba hırsız. Ne yapıyor acaba? Beni görmeden. Neyse ya, aynısı.
Acaba Burası mı ya?
Burası gelir.
Diyorsun burada.
Kaçma. Kaçma oğlum, kaçma ya. Düştüm. Görmesin beni, görmesin beni, görmesin beni.
İçeridedir. Ne tapsa kurtarayım.
Gördüm acaba.
Güzel düzeltilmiş buralar.
Ben düştüm. Kimdi acaba? Kimdi? Belki polisti. Olabilir. Tavuk kapalı polis.
Güzel bir kalmış. Acaba bu nedir?
Ben benim alt katımdan geliyor. Katımdan geliyor. Artık odalarım da var burada. Arkadaşlar. Burada. Alt katta da mı acaba o? Neyse gir içeri.
O buradan
Ah. Saklanacağım burada. Nerede lan bu?
Nerede lan?
Hey, neredesin?
Ahırda tapdım. Deyəsən. Haradasan? Üst kata geldim.
Acaba kim lan bu? Oynağı mı kırmış?
Yakaladım.
Bu kim? Bu kim? Bu kim? Nasıl bırakacağım? Hele buranın evine girme ya.
Düzelmişəm mi?
Hele buranın evine girme ya.
Abi.
Niye iniyorsun lan benim evimde?
Tanımadın mı?
Niye iniyorsun benim evimde?
Ben tanımadım mı?
Ha?
Tanımadın mı?
Ne diyorsun eşitmirəm.
Tanımadın mı beni?
Ha, tavuk kralı. Gelin gözle. Gözle gözle gözle.
Ben de senin evini axtarım.
Dostum geldim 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 geldim. Hayır.
Tamam.
Aşağı düştüm.
Ben üst kattayım. Ben çıktım ama.
<laughs> Gezme gezme. Acından öldüm. Yemek hazırlak.
Ben de içlerine pişmemiş koyun eti var.
O nasıl pişmemiş ne yiyeceğim. Zenginim lan ben.
Gene pişirek.
Para lazım sana.
Yok lan.
Gözle.
Kırıldı.
Hocam ben havuzda çimek. Oo, ben rahatladım ya. Çekine doydum ben de. Girek havuza. Hazırsan mı? Ama bak hızlı gidebilirim. Ki yaşaq.
Gel.
Oo, belə hızlı gedebilirim ben. Sen yerin altında, ben yerin altında yok. Ben havada hızlı gidebilirim. Bak. Nefes al. Ki yaşaq başladık.
Etmeden yok.
Ah, ben sana daha önce bitirdim. Bak bu da benim isti havuzumdu. Ki orada çimenden sonra burada yıkalım biraz. Tamam geç çıkak. Elmas lazım sana.
Yok.
Pul lazımsa ben de ben veririm. Allah hələ bu kadar.
Ben yeni özellik yapmışım.
Al, al hələ bu kadar pulu.
Ben yeni özellik yaptım.
Ha göster bakayım.
İstediğim karaktere dönüşebiliyorum.
İnanmadım. Demek benim aynım olabilirsen.
Sen bilmiyorum. Bazı karakterleri bak. Belki sen içine dönüşebilirim. Canım.
Gel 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 gel. Ya pul vereceğim sana. Arkam gel. Arkam gel. Az pul vereceğim. Arkam gelsen az pul vereceğim. Pul vereceğim gel.
Yo.
Biraz pul vereceğim.
Ben burada karakter
Gel birazcık pul vereceğim. Gel sen gezdir ben de pul vereceğim.
lazım değil.
Gel. Gel sen biraz gezdirim.
Geleceğim.
Büyülü yataklarım var.
Geleceğim.
Gel biraz pul vereyim sana.
Sen biraz ben geleceğim.
Pul verim, pula ihtiyacın lazım olabilir. Pula ihtiyacın lazım olabilir.
Sana dönüşebiliyor muyum? Bakıyorum.
Ama bir buz kralına dönüşebiliyorum.
Dönüş bakın. Eski düşman mı? Eski düşmanıma dönüşebilirsen. Sen Steve'e dönüştün. Oha. Eski düşmanım oldum. Ya bu sen mi yoksa eski düşmanım sen mi?
Mənəm buz.
Ha, sen mi? Ha, bu scroll pis adamdı. Doğrudan da kıpkırmızıdır.
Herobrine böyle. Oraya vurma da vurma vurma. Ben toy kafayım.
Sen de bana vurma.
Sen bana vurma.
Bak sen pul attım. Bak.
Ben şimdi sana dönüşmeye çalışacağım.
Dolaş bakalım. Ben de bu scroll.
Şimdi çalışacağım.
Ben de birine dönüş. Bakın ben dönüşebileceğim birine. Buz Herobrine. Arkadaşlar. Ben Herobrine'im, ben kıza dönüştüm. Kıza dönüştüm ben. Herobrine güçlerini tam kontrol edebilmiyorum. Tam Herobrine dönem. Kıza dönüştüm arkadaşlar. Ah, çocukluğuma döndüm. Nasıl elim ağırdı mı?
<laughs> Vur bir tane de.
Sen bana vur. Şimdi öyle vur bakalım.
Bacak.
Yaxşı hamıdan.
Şişiş bacak.
Hop. Hop. Hop.
Sen bana mı vurdun?
Kaslarımı görürsen de, elim demirdendir. Elim demirdendir.
Bana şekil şekil yapıyorsun.
Elim demirdendir. Elim demirdendir. Ben sana daha güçlüyüm.
Bir de sen bana bir de vur. İndi mən sənə deyim. Gəl, mən o bir tərəfdə vurmaq istəyirəm. Gəl, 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 vurum, gəl, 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 belə, gəl, belə, belə, belə. Eləmə, tamam, sən mənə vurdun. Sıra sıra vururuq.
Olur.
Pis vurmadın mı?
İşte. Belə mi vurdun?
Hə, sonra tutulan. Pis canı gedir.
Neyse canım kalmadı ki benim. İki defa vurdum.
Sən də mənə eləyirdin. Gedək, dalaşmağı bıraxaq. Məndəki pullara bax. Ya
Hadi gidelim. Eski halime döndüm. De, senden zayıf değilim daha ben. Daha güçlüyüm. Gücüm. Dağıdıram başını. Ben bu tarafa gel.
Burası yataq odamız. Bu sənin yataq odan. Bu oda mı istəyirsən yataq odası?
Bu adam güzel, bu adam.
Yoxsa bir dənə yeni oda var. Gəl göstərim.
Yox, mən yatıyorum.
Gəl, gəl bir dənə qəşəng bir dənə oda bilirəm. Mən göstərim.
Bu da qəşəng otaqdır.
Qəşəng bir dənə odam var mənim. Yataq odası da. İstən oranda, istən oranı götürə bilərsən. Üstə üstə. Gəl, gəl.
Mənim evim yanında. Bu ev benim olabilir mi?
Ha, evim var mənim çoxlu.
Bir tane de o bir taraf üzerinde görmüşüm. Bir tane de o bir tarafta var.
Bax, istən bu yataq odasını istənsə. Sən yataq odasını al.
Burada
İstediğin yataq odasını ala bilərsən. Bax, qapı var.
Bayaqçı qəşəngdir amma bizim orada bizim Bayaqçıda gedirəm.
Məndən gəl. Yanıma gəl. Yanıma gəl, yanıma gəl.
Geldim. Başqa adam var.
Alım bir dənə mən. Bunu alım bir dənə.
Otaqdır mı?
Ana, daş olduğu üçün yox oldu.
Pencere. Pencere mekan. Ben de derim nerede?
Mənə buton lazım. Səndə var buton?
Yok, ben burada diyorum.
Bana da buton lazım. Tez ol buton. Buton, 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 buton. Buton lazım bana. Arkadaşlar buton tapa bilmirəm. Ne oldu lan sana? Biraz.
Sana benzeyeceğim şimdi.
Allah.
Benzedim mi sana?
Neyse neyse ki mənə bənzəmək lazımdır.
Sana benzedim mi bak?
Mənə bənzəmək lazımdır. Bir dənə sənə bir dənə köməyin lazım mənə.
Bak oxşamışam mı? Bak oxşamışam mı?
Herobrine oldum. Ama benim kadar güçlü değilsen. Ben əsl Herobrine'ım.
İndi ayaq uçanda görərsən kimi.
Boş söhbətlər eləmə.
Bir dakika, kazma yaptım. Tamamdır.
Sağ ol.
Gel. Kapımı almadım. Kapımı kırmışım. Gel gel.
Neredesin?
Arkadayım. Bir de kapıyı buranı kırakma.
Ben kırsansa
Bir kıram. Sen bu ev senin olabilir.
Olsun.
Yaxşı. Bir ücret karşılığında.
Ne boyda?
1.64 elmas.
Gel buraya. Verirəm. 1.64 yerime
Ucuza satıram da ucuza satıram.
Az değil.
Sağ olsun. Eşeğe yapıram, götü getsin sənin olsun. Gözə bunu hələ verməmişəm, tam verməmişəm. Allah kadar götür.
Ben bir tane zımri zımri.
Allah da sen götür. Allah Allah bunlar da Allah bunlar da Allah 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 Allah. Allah hiç ihtiyacım yok. Götür sen olsun. Ha, bunu kim kırıftı?
Ne verdin? Bunlar mı?
Ha, üstü
Bot şeyler de ne bunlar?
Gedən yolu biri kırıftı. Üstə gedən yolu. Gel. Qar örtüftü. Qar örtüftü. Aa, ölür. Balığım öldü.
Özüme bir tane kılınç eləyəcəm.
Yox, ölməyib. Ölüftü. Mən balığım öldü.
Ben katman.
Neyse. Bir şey olmaz. Balıqla.
Ben yanındayım. Narahat olma. Bakalım təzəsini alır.
Oh.
Şehre sonunda geldim. Gene geldim.
Hardasan? Bir de başını tərpət, başını tərpət.
Bizim budur. Bədəni yemiş, başır bu yolkayı. Cristiano Ronaldo vuruşu vurdum. Sana mənim milyon dənə evim var. Ben da bu ev hoş. Bu ev ən uy. Dönüşmə də. Bu fasonda qal. <laughs> Dönüşə dönüşə durma da. Bir dənə toyuq ol və salam da dönüşmə. Baxım, Gəl baxaq sənə biraz bir dənə oda mənim.
Toyuq olmuram mən.
Bir dənə bura baxaq sana.
Bayaqçı ev qəşəng idi. Bayaqçı yer qəşəng idi. Bayaqçı otaq.
Yox, mənim bir dənə yerim var. Gəl bura.
Ən yaxşısı bayaq.
Aha gəl. Gəl bura. Üst açaq. Bir əgər bura gəlsə, sən bura belə saxlana bilərsən.
Ben neden korkacağım?
Yo. Gəlsə də gəlsə saxlana bilərsən. Silahın milahın olmasa saxlana bilərsən.
Ay,
Tuvalet muvalet burası.
Bu nedir? Bu nedir?
<laughs> Ne bileyim.
Bu nedir?
Çöpdür be. Sen çöp attın.
Üç kutusu.
Yoksa tuvalet mi? Neyse.
Bayaqçı yer daha qəşəng idi.
Geldi geldi gel. Neyse arkadaşlar. Muhammed. Ra sa ra ta so. Gel buraya bu eve bakma. Tortisizə mi? Tortis acımırsan mı sen? Acımırsan mı? Ben acımışam.
Yo.
Gel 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 yemek ye. Tort var. Ben yerim tortu.
Sənə kılınç elədim. 2 dənə kılınç elədim. Hə, 2 dəqiqədə milyon lazım qurtardım.
Ne ben doydum.
2 dənə kılınç istəyirsən.
15.999.900.
Məndə 2 dənə kılınç var.
Bir yana açtım bunda.
Aa, mən səhv yerə düşmüşəm. Aşağı kata düşmək yerinə yuxarı kata çıxmışam.
Ne şey çözmedim ben, neyse. Ver kılıcımı.
Sənə mən bunları özümə düzəltmişəm.
Versene kılıcımı.
Mən bunları özümə düzəltmişəm.
Kılıcımı ver.
Mən bunları özümə düzəltmişəm.
Kılıcımı ver.
Ben
Öldüm öldüm.
Mənim evim bura olsun. Mənim yerim bura olsun.
Yaxşı, yaxşı.
Geçi yer. İstəyən gəlirəm burada yatıram. İstəyənə girəm bura. Televizor izləyirəm. Televizor yoxdur.
Vurma, vurma, ölmüşəm.
Gedəmirdim yolda, keçəmirdim, ona görə vurdum. Keçəmirəm.
<laughs> Vurma Muhammed.
Allah bunu sən yemək verim gəl. Gəl bili bili gəl. Gəl gəl. Gəl, gəl sən yemək verim gəl bura. Gəl gəl gəl. Gəl sən yemək verirəm də. Vermirəm onda.
Vurma sana.
Sənə yemək verirdim. Mən kılıçdan vurmadım ki onu.
Sən bayaqdan mənə mi vururdun Muhammed?
Yox yox. Nənəmi vurdum nənə.
Bir də vuracaqsan mı?
Yox yox. Bu ev burada qəşəngmiş.
Hardasan?
Üst katta bay ən beyni göstərdiğin otaqda. Üst kat, üst kat.
Buradasan mı? Buradasan mı?
Hə buradayım, hə buradayım.
Zırhım. Evin ücretini ödedin. Evin ücretini ödedin.
Yemeklerini vermedi ki.
Ala. Bak burada ala bak attım bura birine.
Onsuz da oradaydı.
Evin ücretini ödedin Muhammed sen.
Evin ücreti
Götür basına götür. Evin ücretini ödedin. Hayırlı uğurlu olsun ev senin.
Ev mənim.
Aha. Değil mi? Arkadaşlar bu videonun devamı istiyorsanız yorumlara yazın. Arkadaşlar Muhammed evini patlatmamı istiyorsanız tuzak kurmamı istiyorsanız yorumlara bir yazın. Hoşçakalın. Like unutmayın.